Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Tekrar evet gençler, hoş geldiniz. Bugün Batman Arkham Origins ile karşınızdayım. Ben biraz oynadım, çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi umuyarak. E, direkt zaten Batman'i biliyorsunuz, anlatmaya gerek bile yok. O kadar da e, saracağını da sarıyorum ki konuşamadım. Neyse, hikayeden başlayalım. Yeni oyunu. Zorluk normal. Altyazı evet. İpuçları evet. Işık normal. Tamam. Şöyle başlayalım arkadaşlar bakalım. Batman dünyasını zaten bilmeyen yoktur. Çok severim. Çok severek de izlerim. Bir adet yarasamız var. Oy. Birden çokmuş bu arada. Bizim adamımız bu galiba. Kaslı maslı olduğuna göre büyük ihtimal bu. Polis vasıtası seçim kısmından dolayı gece
Police and emergency services are urging Gotham residents to stay off the roads and in their homes tonight in light of the severe winter storm will Manus Island, Bruce.
Oo, fırtına var demek ya. Tamam kral, hallederiz, sıkıntı yok.
You've been back for almost two years now.
Bu kadar da yaşamadım.
You can't expect me to believe that Gotham's most eligible bachelor is spending another Christmas alone.
You just ran out of time.
Zamanımı harcıyoruz.
Knowing that tonight we put to rest one of Gotham's most heinous and relentless killers, Julian Gregory Day.
Tık tık.
Commissioner Loeb, any comment on the rumor that it wasn't actually the cops who captured Mister Day?
Oo. Polis olmadığını söylüyor. Doğru, polisler olmaz zaten.
There is no such thing as a Batman. Captain Gordon!
Batman diye bir şey yok.
Captain Gordon! Commissioner Loeb! No further questions. No further questions.
Kesinlikle.
All units, all units, code ten at Blackgate Prison.
Seni kodun. İletişim koptu.
Communication is down. Possible two eleven.
Olabilir.
Delta six four en route. Dispatch five nine. Confirm code ten. This is a breakout.
Firar mı?
Suspect identified as Black Mask.
Oo, Joker mi bu?
Repeat, code ten suspect is Black Mask.
Yok lan, Joker'e benziyor da. Neyse.
Commissioner Loeb is being held captive. Repeat, Commissioner Loeb is seven oh one.
Tekrar edeyim. Komiser Loeb. Üf, krala bak be. Harika ya. Hastasıyım şu kıyafetin ha. Bak şimdi. Mükemmel giriş abi. Harika. Onda on. Abi şüphelerini bile beni etkiliyor ya.
You do realize it is Christmas Eve, sir.
Sen sakin ol. Bende o iş. Atladık gemiye, devam. Oy. Aşırı hızlısın be dostum.
Çok iyi giriş değil mi? Ben şu an eridim bu arada.
Looks like Black Mask entered the prison here.
Batman görüşe göre Black Mask hapishaneye buradan girmiş. Çok geç olmasından önce komiser Loeb'u bulmalıyım.
I need to find Commissioner Loeb before it's too late.
Tamam, V A S D'de yürüyoruz. Karakter profilini tabla görüntülüyoruz. Ha, Black Mask'i buradan bulacağız demek ki. Gotham şehri, kahverengi, bir seksen dört, seksen sekiz kilo. Tamam. Şöyle eğiliyoruz C T R'de. Space koş.
I hope he keeps his thing is, you ain't gonna live to find out.
Gözünü tutar mesela çünkü bunu müdür. Black Mask başladığı için yarım bırakmayı sevmez. Siz bekleyin kral, ben geldim.
Black Mask can't leave no loose ends lying around.
What are you waiting for? If you're gonna do it.
Ne yapacaksan yap, bitir.
No. Please.
Vuracak ya değil mi? Oo.
Oh, I'll kill you all right. But by the time I do, that eye won't be the only thing you're missing.
What is that?
<laughs>
O da ne arkanda? Bak şimdi gölgesine iyi bak.
Oh, come on. Expect me to fall for that? I mean, try something original.
<laughs>
<laughs> What the hell are you?
Hop. Hayırdır kanka? Yerden yere çalarım bu arada seni. Oy.
No! Stay away!
Bak bak bana boru çekiyor. Ne yapacaksın? Boruyla mı korkutacaksın beni? Allah aşkına oğlum, Batman lan bu.
Don't hurt me! Oh. Oh.
Söylentileri duymuştum ama sen gerçek olmaman gerekiyordu.
I heard the rumors, but you...
Yo, gerçeğiz. Niye öyle diyorlar?
You're, you're not supposed to be re-
Who tore this place apart?
Orayı kim dağıttı? Oo.
I don't know what it is. It's huge.
Where is Black Mask?
Çok büyüktü.
I, I don't know.
Bilmiyorum, komiserler için buraya geldi.
He's here for Commissioner Loeb. Maybe one of his men knows where he's headed.
Adamların nereye gittiğini biliyordur. Ha. Black Mask'i bulacağız babuş. Tamam.
What was I supposed to do? He threatened my family.
Halini tutsak aldı oğlum.
He was going to...
I don't have time to discuss this, but you and I both know that doesn't make what you did right.
Sen ne suçun yok lan? Yani. Ha, komiser Loeb'un. Ha, şöyle bir şey işte. doksan beş kilo, bir yetmiş tıfıl bir şey, tamam. Kahretsin bu, bak herkese gösterdik. Selamünaleyküm. Neyse görevimize odaklanalım.
About time you got with... Oh, crap. What you doing here? That is someone I got a
Nah, that's just a distraction.
Dur, buradan mı ilerleyeceğiz? Aynen.
These are Black Mask's men.
Mask'in adamları Black Mask'in nerede olduğunu sözü söyledim.
I'll make them tell me where I can find Black Mask.
Tamam, aç abi kapıyı. Selamünaleyküm. Ne oldu? Hop şu bir iki komboya bak. Hop hop sen de mi geldin? Gel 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 gel. Aa, yedim lan bir tane.
Aa tüh. Hop. Hop gel. Aslan gel. Tamam sen de gel.
Let's get personal.
Gel. Oğlum sen ne vuruyorsun Allah aşkına ya. Hop. Sıvırıldım. Hop deş atıyorum. Gel. Pat.
Okay, I surrender.
Tamam sorgula. Hah.
Where's Black Mask?
Black Mask nerede? Nerede olduğunu nereden bileyim?
I'm going to make you talk.
Konuşmanı sağlayacağım. Ne kadar acı tahammül edebileceğini öğrendikten sonra.
How much pain you endure before that is in your hands.
Canı cehenneme, senin canın cehenneme.
Time for this.
Motherfucker bitches.
Okay, okay. He said it to the execution chamber.
Oo, infaz odasına gidiyor. Demek ki infaz edilecek birileri var. O da Black Mask.
Smart move. Now you get to take a nap.
Şimdi güzel bir uyku çek. Vur yumruğu. Kafa attı. Evet, infaz odasına gitmenin bir yolunu bul. Buradan gideriz. Evet, şöyle bir save'imizi alalım.
A drone.
Oo, drone uçuyor.
That doesn't belong here.
Bunu kim kontrol edebilir olabilir?
Wonder who's controlling it.
Gel gel. Aa uçtu lan. Vay, sizle mi savaşacağız? Gel. Hop. Hop, seni yerden yere çaldım. Bam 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 bam. Kanka seni öldürmeden olmaz ya. Çat. Bak şimdi. Oy, kafasını yardı. Tamam, biz devam edelim.
I don't have time to waste. I should use my grapple gun to get over this gate.
Tamam, F'ye tıkladım. Uçur beni. Şöyle bir eğilerek gittik. Hop. Tamam ben geldim geldim.
Take Black Mask's money, do what he says.
Ne oldu lan?
What is that?
O ne oğlum? Tipine bak. Ama o o neyse o çıldırdı.
Look like that's what got you into this mess in the first place.
<laughs> Ya sen ne konuşuyorsun ya aslan gel.
I'll
Aa korumalı mı lan bu?
He's wearing body armor. Knocking him off balance with my cape will expose him to my attacks.
Ha içinden geçtik bunu. Seri öl artık. Oğlum yedili combo yaptım. Artık ölmeyi planlıyor musun? Bak. Hadi babuş. Yerdeyken bir şey yapamıyoruz mu?
Kanka öl artık. Oy, patlattık beynini. Buga mı girdi? <laughs> Evet abi, buglu bir oyunda daha karşınızdayız. O canavar da kaçtı. Gitmeme izin ver. Kim olduğunu biliyor musun? Tamam, seçtim.
On second thought, you can leave me in the cell. I'm fine here, thanks.
Şu değil mi ya? Üste mi çıkmamız lazım? Ha, şuraya mı atacağız? Dur, nasıl yapıyoruz? Buralarda bir yerlerde bir şey olması lazım. Ha, buraya batarang atacağız o zaman. Tamam. Aşağı in abi. L C T R L kay koşarken. Ha, koşarken. Dur bekle lan. Yapamadım. Hop. Selamun aleyküm. Ben geldim.
That really him? Are we safe in here?
Hop.
What if he comes for us? We need to get from here. Relax.
Kanka tek bile. Aa, bir tane vurdu lan.
And you believe everything you hear on the news?
Tamam, size de seri vururum. Hop.
Yeah, and
Sen yerde yat bakayım. Sen öl. Oy, parçaladı.
we should go.
Bak şimdi bak. Tamam. Vicky Vale. Araştırmacı gazeteci. Mavi sarışın tatlı. Neyse. Devam.
Please, we don't want any trouble.
Şimdi bunu evet. Seni kurtarmak istiyordum ama ben. Dur şuraya bakalım. Kral sen rahat olsana ya, ben geldim oğlum. Burayı nasıl açabiliriz? Biz açmayacağız galiba. Devam.
Who is he?
That area of the floor is weak. I can use my explosive gel to break through.
Patlayıcı jel mi? Ha. Tamam. Sıktık.
I need to hurry and use my explosive gel to blast through the weak
Ee, aşağıya mı? Aynen. Böyle yaptığına göre aşağıyadır. Evet, devam. Hop. Selamun aleyküm. Ben geldim. Aslanım benim be. Karakterimiz çok iyi be.
Arkham City'de yine aynasızlara yol vereceğiz.
They say crime doesn't pay.
Oo.
Someone ought to check the good police commissioner's 'cause they are lined with my money.
Black Mask vurmuş lan.
And what have I got to show for it?
Peki bunun üstüne geçti. Hapishanede kendi adamlarım var.
My own men in the slammer?
Artık değil. Hayır, bu gece bazı değişiklikler yapacağız.
Not no more. No, tonight, we're making some changes.
Oğlum yanına almış bir canavar Allah aşkına ya. Ben geldim oğlum, rahat ol. Şuradan ilerleyeceğiz.
You're a dead man walking, Loeb!
Aç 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 aç. Ah, okey.
That's right.
Sen tamam, bekle bekle.
About time Loeb got what he deserved.
Eğil babuş şurada.
Hell yeah, it is. Hey, now listen up here. Black Mask let us out. The way I see it, we owe him one. Let's clear this place of guards so he can make a clean escape. You could do that. Hey, I didn't sign up for getting my ass.
Evet, gel buraya. Aa, kaçtı lan. Oğlum siz ne salak adamsınız. Sizi öldürüyor adam, dövüyor. Tamam tamam, kesin öldürür bu arada. Aa, ne attı lan o?
You're gonna...
Ben katilim ha. Siz aptalsınız oğlum. Ne yapıyorsun?
Time's up!
Hepinizi yok edeceğim. Başka çare yok. Hop, arkadan bam. Yok ettik lan. Evet, şimdi beyler. Buralarda bir şey olmadığına göre kaydedilsin. Güzel bir save'imizi alalım. Burada da bir şey yok. Buralardan gitmeyeceğiz. Neyse. Burayı patlatalım bakalım ne var ne yok. Burası patlamıyor ki babuş. O zaman buradan bir şey çıkması lazım bana. Gitmeye bir yerimiz var mı? Ha. Yarasa kancası iki. Çek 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 çek. Buradan gidecekmişiz. Tamam, tırmandık. Ben geldim. Evet evet, korkuttum. Patlayıcı jeli hazırla. Şurayı patlatacağız. Batman işaretimizi çizdiğimize göre. Güm. Gel. Gel Black Mask gel. O kadar kurtulması kolay değil benden. Tamam, haydut mu açıldı? Oğlum Black Mask bu değil miydi? Kaçmış o ha. Bir tıkla iki batarang. Batarangları hızlı hızlı atın diyor. Batarang birde.
I need to depress both switches at around the same time to open that door.
İkisini nasıl basacağız? İki hızlı atış yaptım işte. Bununla mı? Ha. E bir tane daha mı açacağız? Açıl artık.
If I quick fire two batarangs, I should be able to hit both con-
Çabuk atış ne abi? Ee, oyun ayarları. İpucu tamam, hepsi var. Hızlı. Dur bir. U mu? Hah, buymuş be. Evet abi, buldum buldum. U ile fırlatıyoruz böyle. Bir saattir var, denemediğim yöntem kalmadı ha. Neyse devam ediyoruz. Burada bir şey yok. Üst kata bir yere çıkmamız lazım galiba. Yok, kapı var burada. Şöyle bir araştırma yapalım bakalım. Ne var ne yok. Evet, şuraya atarım. Batarang değil. Yarasa kancası. Dur. Yanlış bir şey yaptık. Evet. Çek bakalım. Tamam. Bu kadar basitti. Çıkıyoruz. Bir parçam sadece düğmeye basmak istiyor. Ama Noel arefesindeyiz. Bu adam Calendar Man. Nerede o?
He is the calendar man.
Tamam, geldim ben. Sen gülmeye devam et. Sen beni yok say kanka. Ben seni çok iyi bulacağım.
What's all this about, Sionis? Haven't I always come through for you?
Her zaman senin tarafında değil miydim?
You may have, Gillian, but uh, things have changed.
Biliyorsun Galen, ancak işler değişti. Beyaz bir sayfa açıyoruz. Ve sen içinde yoksun.
We're starting with a clean slate, and you're not on it.
Bu önüne geleni satıyor abi.
What are you talking about?
Sen neden bahsediyorsun? İçinde değil miyim?
I'm not on it?
Senin için yaptığım onca şeyden sonra.
After all I've done for you.
Hayda, adam patlatacaklar ha.
I'm the police commissioner, damn it!
Hadi be. Zehirledi.
Uh, show's over.
Gösteri bitti beyler, gidelim.
Let's go.
Oy. Biz kıramadık bir camı anasını satayım. Evet, böyle kırılıyormuş. Ama adam gitti.
I'm too late. Commissioner Loeb is dead.
Black Mask'in hesap vermesi gereken çok şey var.
Black Mask has a lot to answer for.
Hem de çok şey be. Ne oldu, yine mi savaşacağız?
The bat!
Gel gel.
We're never getting out of here. You gotta try.
Gel aslan gel.
You ain't for real!
Tamam, böyle kaçabiliyoruz. Harika. Şöyle bir seri vurmaya geçelim sana. Sen ne atıyorsun bana ya? <laughs> Ne Allah'ım. Yangın tüpü atıyor adam bana. Oğlum Batman'e de yangın tüpü atmazsın be. Şöyle bir seri darbeler yapalım. Bak yedik yine bir tane. O iyi savunan değil miydi? Buna seri darbe yapacağız. Yoksa ölmüyor bu. Şöyle vur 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 vur. Öt lan öl. Oğlum bu yumruğu ben yesem ölmüştüm. Bu ne ya? Hadi be kardeşim, hadi be. Ölmedim hala. Tamam kalk ayağa. Allah Allah. Neyse gel. Öldü. Öldü herhalde bu. Ha, kalktı lan bir daha. Oğlum tekrar mı tekrar döveyim seni ya? Öl artık. Hop bam. Yapıştırdı. Hep bu da duvara bukta kalıyor ha. Neyse. Şöyle bir gidelim. Bu zaten öldü. Biz buradan mı ilerleyeceğiz? Aynen öyle. Güvenlik koridorundan ilerliyoruz. Tamam. Şöyle koşalım ya. Boş yere zaman harcamaya gerek yok. Burası açılıyor mu? Hayda. Tamam, devam devam. Aç kapıyı bana.
I told you to grab the memory card.
Black Mask hafıza kartlarını almanı söylemiştim. Oo. Parçalamış. Katil timsah.
It had better be, or the next thing that gets smashed will be your face!
<laughs> İnşallah inşallah. Siz birbirinizi yiyin de ben devam edeyim. Evet gençler, bugünkü videomuz da bu kadardı. Batman'in yeni bölümleriyle devam etmemiz için yorum atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Seviliyorsunuz. İyi günler dilerim. Görüşürüz.